Atik ailesini izleyelim, öyle bizim videoya geçelim. Hem onlar da gelmiş olur.
Okey. Hem bizimkiler de gelmiş.
S. A.
Ne yapalım aşkım?
A.
Eşyaları
Bahçeye çadır mı kurmuşlar?
O havalanmak için kuruyorlar sanırım.
Ulan biz...
<laughs> Biz onu yapmadık. <laughs>
Biz oğlum çadırları kıvırdık koyduk, arkada duruyor. Göt kokuyordur orası.
İçinde ya sucuk parçası kokuyordur orada. <laughs>
getirelim koyalım.
Tamam.
Ay.
Vay, kutu açılımları da başladı. Oğlum seviyorum bu aileyi ya.
Bugün nihayet en sonunda yurt dışından getirtmiş olduğumuz kamp ürünlerini açılışını nihayet yapma fırsatı bulabildik. Hadi bakalım.
Vay.
Reis ya.
Hangisinden <laughs> şu an ne gülüyorsun?
Yine ka- kasıldım da.
Niye kasıldın canım?
<laughs>
Hı.
Kameranın arkası birisi olacak ki çekip çekmediğini görecek.
Yine kasıldın da.
Ben ara ara kalkar bakarım çekip çekmediğini.
Tamam.
Şu kutuları bir yerleştirelim üstüne. Bunların hepsi aldıklarım Amazon'dan. Bir de şey başka bir siteden geldi.
Bir de şu var.
Altı linki koyarım.
Bunu koymuyorum.
Evet, onu koyma. Bir tek şu Türkiye'den Özgür'e kıyafet aldım.
Bana mı?
Bana
Teşekkür
Bak gördün mü? Kesme yok, kurgu yok. Her şey pat pat pat.
ederim. <laughs>
bilmiyormuş gibi yaptım. Vallahi oyunculuk on numara. Küfür etmiyoruz.
<laughs>
<laughs> Bunların hepsinin parası verildi. Hiçbirisi sponsorlu değil. Söyleyeyim de sonra da reklam kokan hareketler falan diyorlar.
Sonra linçlenmeyelim.
Kesinlikle değil. Son kuruşuna kadar ödendi.
Aa, çekmemişim.
O ne?
Ciddi misin?
Ne oluyor ya? Ne videosu atmış bu arada? Başlığını atsanıza ben. Herkes ne oluyor ya?
Dur çekeyim. Elini çek elini.
Bunu en son mu açsak? Hani yeniden açıyormuş gibi.
Getir getir, bir şey olmaz.
Ya tüh ya.
Ne tüh yası ya. Allah Allah.
Düşük bütçeli.
Gidiyorsun geliyorsun ayarlıyorsun basmıyor.
Aşkım bakmamışım, ne yapayım?
Oh.
Çekiyordum zannettim, çekmemişim.
Ha.
Ha.
Evet.
Anladım.
Dur bir dakika, tekrar bakayım. Bir kutu açılışını beceremedik ha.
Beceremezsin. Al.
E sen şimdi buna şaşırıyormuş gibi mi yapacak? Aa!
Niye şaşırdın canım, Allah Allah.
<laughs> Biraz önce açtık ya.
Her bas çıkar.
Ay.
Al şunu da. Bileyim mi?
Ee, kutu. Taşıma kutusu.
Çok iyiymiş.
Aa çok iyi. Nereden açılıyor?
Üstten açılıyor şuralardan.
Şu şekilde.
Güzel değil mi?
Gayet
Bak yer kaplamaz. Tertemiz. Güzel.
güzel.
Evet. Kaç litreymiş?
Geldim.
elli bir litre mi?
Bu şekilde. Bir saniye.
Şöyle. Dedik.
Kilitleniyor. Bunu beğendik.
Yok yaş. <clears throat> Güzel.
O kadar sakla sakla burada
Aşkım şunu koysana sen.
yine çekiyor mu bir kontrol edelim.
Aradığım video ya.
Büyüklüğünden anlaşıldığı kadarıyla ve de
Özlediğim video oğlum işte. Böyle olmalı.
Bir saniye.
markasından ahşap raf diye düşünüyorum.
Merhaba. Ha.
Ahşap raf mıymış bu?
Rafmış. Bence bu da box kutu.
İçi raflıdır işte.
Evet.
Ha bu şimdi yukarı doğru zikzak gibi açılacak mı?
Oo, çok iyi.
Yok.
Evet.
Yo, dik koyacak bunu.
Bayağı raf işte ya.
Şöyle bir şey var.
Asıyor raf oluyor aynen.
Evet, asacak o halatlarından.
Şöyle de şu şekilde
Ne? Tatlı la.
Evet. Ya baharatlık veya ne bileyim soslarınızı
Ha, ya masa falan kuruyorsun ya, köşesine koyacaksın, içine dizeceksin işte.
buraya koyabilirsiniz. Böyle bu şekilde taşımak için.
Minik raf.
kapattım. Koydum.
Evet, güzel.
Bu da güzel.
Belki Türkiye'de vardır buna benzer ama ben hiç göremedim bu arada böyle bir şey.
Vardır büyük ihtimalle.
Bu mesela bizlik değil ha, bunu alma yani.
Güzelmiş.
Evet bize olmaz.
Bizim tuz yerde duruyor.
Bunu mu? Aslında en çok şu büyüğü merak ediyorum ya.
Sucuk yerde. <laughs>
Bu
La
Asor.
neydi bu arada?
ne patlıcanların <laughs> patlıcanların patates.
La! Ne oldu lan, sana da mı bulaştı detone ha? <laughs>
Abi yok sesim kısıldı benim, ne oldu? Bir, bir oyun oynadım sesim kısıldı.
Ya olur öyle.
Hangi oyun anlamadım da. <laughs> Şey bizim patatesleri koyduğumuz şeye millet çöp sarıp çöp attı içine lan.
Oğlum ya evet, bizim bir sürü ürünümüz vardı. Patatesimiz, patatesimiz vardı haşlanmış falan. Bir baktık üzerinde muz kabuğu.
Neyse ki bütün patatesleri yemiştim, sıkıntı yok.
Evet aynı aç, açıkta kalmış gibi Kordi altı tane kumpir yedi.
Arkadaşlar patates çok güzel bir şey. <laughs> Gidiyor yani, akıyor, anladın mı?
<laughs> Ben de çok seviyorum ya.
<laughs> Baktım yemiyorlar, yedim yani boşa gitmesin diye.
Şimdiye, şimdiye kadar açtıklarımızın hepsi Amazon.
Dur.
Aa evet. Bunu keşke...
Ne?
Bir dakika bu dursun. Bunun ne olduğunu sana şunu açtıktan sonra söyleyeceğim.
Ulan tam çocuğun...
Şunu. Bunu hatırladım ne olduğunu. Kenara alalım.
Ay.
Bunu açalım. Aa işte beklediğim burada. Beklediğim şey. En çok merak ettiğim ve beklediğim bu. Şimdi
Önce şunu bir açıyorum. Şunun ne
Bu da raf.
aç.
olduğunu merak ettim.
Olduğunu biliyorsun.
Bu da
Ya
Ne ne oldu?
raf lan.
da ızgara mı o? Ne diyor? Enjoy outdoor life.
Yo.
Folding rack.
Aşkım sen niye oturmuyorsun? Ben Küçük Hüsamettin gibi bütün şey video boyunca.
<laughs>
Oo.
Evet işte bu harika bir şey.
Oo.
Bizimkiler niye bunu
Ne o?
Oh.
düşünmemiş?
Bıçak.
Vardır illaki düşünen vardır da.
Aa kesme tahtası.
Biz göremedik. Büyük ihtimalle mutfak şeflerinin...
Hmm.
Hem bıçaklık hem kesme tahtası.
Oo.
Ya ben de ellemek istiyorum.
Aşkım bir saniye.
Bir dokunabilir miyim?
Özgür abi soğan hayal ediyor şu an.
Yavaş beni keseceğim.
Şöyle şurası mıknatıslı. Bunun ne olduğunu tabii ki ben biliyorum.
Güzel.
Şey.
Şöyle kapanıyor taşımak için.
Saklıyor da.
Bu bildiğim kadarıyla bizim o aldığımız sehpa var ya
Oo.
Evet.
şeyli, e, ateşli.
Ha, onda kullanılıyor.
Onun bir tarafına sığıyor. Yani açtıktan sonra bir tarafına böyle şey olarak kullanabiliyorsun diye biliyorum.
Büyük ihtimalle. Koy bakalım.
Ay bacağım bir şey ısırdı.
Ha bak oldu oraya.
Bir şey ısırmaz. Ot.
Karınca, karınca.
Ot aşkım. Ne karıncası ya. Otlar batıyor.
Bunların arasındaki favorim bu.
Ver. Şunun içine koyar mısın? Bu ne?
Toolbox.
Bu, bu da gene taşıma çantası.
Bunun içinde vardır bir şeyler ya. Hoş.
Ha.
Bu ne biliyor musun? Bunu genelde balıkçılar kullanıyor.
Ne koyuyor mu? Ha, malzeme.
Oltaları parçalanıyor. Buna herhalde buna göre oturuyor. Su geçirmez.
Oltadan ziyade şey. Yemlerini bilmem nelerini koymak için gayet güzel.
Evet.
Beğenmedin Özgür abi şimdi.
Bunu da ben açayım müsaadenle.
<laughs>
Yani şuradan da aç.
Açamadım ya.
Ver ben açayım o zaman. Bırak.
Bunu sonra atacaksak yırtalım direkt.
Aşkım bir saniye, bir saniye, bir.
Aşkım yırtalım, ne var?
Bir. Ağırmış ya.
Raf, evet çok ağırmış.
Ha, metal var.
Metal raf. Bu da hani bizim suluğumuz falan var ya. Onu bazen koyacak yer bulamıyoruz.
Süperler ya.
Aa, çok iyi. Şey.
Şöyle tık diye kendini kilitliyor zaten.
Efsane ya.
Dedi.
En üstü o ve sağlam bir şeydi bayağı.
Harika ya.
Gayet güzel.
Oğlum sen helyum mu içtin? Ne yaptın lan?
Kim?
Sen?
Sen acı yedin Mert, ondan olabilir mi?
Ya bilmiyorum abi, bugün dünden beri var ya. Dünden beri mi ne? Benim sesim gidik yani. Bir yerde bağırdım, orada kısıldı sesim.
Burada olur.
Herhalde God of War'da var.
Peki bu nasıl kapanıyor? Hadi bakalım.
Şöyle.
Nasıl?
Kilitledik ya bunu.
Ya bunlar tam işte böyle kapsamlı. Ne onun geçen gün Atık Ailesi paylaşmıştı. Bir tarzı var bu yaptıkları, yaptığımız e, kamp stilinin. Gurding mi? Go, gar, gar, gar,
Yani tam teşkilat mı? Şey, tam ekip yani.
Evet yani Gurding midir? Goruk yazar biri chatten. Ben adım gibi eminim. üç, iki, bir eminim. sıfır.
Gürül diyor, gürül.
Glamping ha, glamping, glamping tamam.
Herkes, herkes sallıyor.
Glamping.
Apache Serkan adamsın lan. Apache sinema biliyorum bu işi.
Apache Serkan.
<laughs> Pro işte abi yok. Onun tarzı o.
Glamping.
Böyle daha hani ev yaşantısı gibi.
Bizimkine ne diyorlar abi?
Bizimkisi <laughs> tam küfür edecektim de şimdi burada etmeyeyim.
<laughs>
Bizimkisi değişik. Onu biz bence bulalım. A- hadi ad bulalım bizimkine. Ya orada açık yorgan vardı.
Dipten aşağı, dipten aşağı.
Terlikler duruyordu.
<laughs>
<laughs> Osuruktan teyyare ne lan? Öyle şey mi olur? O kadar da değil oğlum. Jeneratörümüz var, her şeyimiz var. Göt verending. <laughs> Ne alakası? Göting.
Bizimki de tamping olsun. Tamping.
Evet.
Teknolojik kamp. Tamp.
Ama o kadar teknolojik miydi? Gerçi evet, o kadar teknolojikti.
Ne diyorsun lan? Mendeburu bıraksak adam
Oğlum.
Doğru doğru.
havaya uçacaktı orada.
Harbiden ya.
Yayın mayın açtık la, doğru.
Gece ayı mayı inceledik oğlum. Göremedik gerçi de. Beleşming tamam. Okey. Biz buluruz ona. Fıtıking. Özgür abi diyor ki bu ne amına koyayım. <laughs> Nereye koyacağız?
Arabada yer kalmadı kardeşim.
Oğlum arabada yer yok zaten ya.
Şöyle ha. Tamam. Bak. Şimdi yaptım ya.
Da diyor şimdi ben patatesleri dizerim, bir güzel pişiririm.
Bunu alma sebebim yerde ateş yakmamak.
Takibi fire.
Bir saniye.
Yani belki tabii daha önce ateş yakılmış yerlerde ateş
Çek elini.
Bak bu mantıklı bu arada.
yakarız.
Çok önemli bir şey bence.
Ama yakılmamış yerde ateş ihtiyacımız olursa bunu kullanacağız.
Hmm, bildiğin mangal yani aslında.
E, gayet de mantıklı bir şey bence.
Ama herhalde daha kompakt abi. Mangalın
Şöyle koyalım.
Hayır hayır yani ka- kafa mangal kafası.
şekli büyük ya.
Ateş yukarıda işte. Yakıyorsun içinde. Ben de bahçede var ya canın aldığı yuvarlak silindir ateş yakıyorsun içinde böyle.
Yani bayağı da güzel
Ha evet evet.
O mantık.
kutu yapmışlar.
Bu marka bu işi biliyor.
Gerçekten.
Malzeme, bir iki tane ürününü aldım. Gerçekten kaliteli ürünler. Ki ve kesinlikle reklam değil yani. Bu böyle algılansın hiç istemiyorum.
Değil değil. Bunların hepsinin parası son kuruşuna kadar verildi yani.
Bu arkadaşlar sosyal medya üretici hastalığı. Yani bir noktadan sonra insanlar buna ne diyecek, ne düşünecek diye düşünmeye başlama. Böyle işte oradan darbe yer miyiz, buradan küfür yer miyiz?
Böyle buram buram kalite kokmuyor mu?
Kesinlikle. Çanta altlık.
Bizde de var bu tarz bir şey.
Onu da koy bir kenara işte.
Garanti belgesi olmuş.
Bu altlığı.
Ya bir de ben elleseydim, açsaydım.
Aç o zaman, al duruyor burada. <laughs> Allah Allah, açsaydım diyor, al.
Allah Allah.
Şeyinden, bandından. Aferin. Koy onu kenara.
Abi sence Özgür abi nasıl biri?
Tamam.
Kral adam ya.
Şunu da aç o zaman. Al çocuk.
Efsane adam abi ya.
Ay bu çok ağır.
Harbiden çok çalışkan, çok kibar, çok düşünceli.
Malzeme şey.
Bu paslanmaz çelik.
Bir de doğal abi, doğal.
Değil mi?
Evet, çok doğal.
Evet. Evet.
Ben anlattım, bir daha anlatayım. O gün bizim kampa gideceğimizi duydu. Bindi arabasına, bastı, yola çıktı. Dedi ben size orada hani böyle bir göstereyim edeyim. Biz dedik ki defalarca abi yapma etme yani hani yorma kendini. Sonra baktık madem geliyorsun abi yat dedik, kal dedik, istemedi. Yarı yoldayken arabasının bilmem nesi kopmuş. Araba patlamış, kayış mı ne?
Turbosu patladı ya. Turbosu patladı.
Turbosu patladı arabanın.
Turbo kayışı, turbo kayışı mı kopmuş, öyle bir şey herhalde ya.
Heh, evet turbo kayışı patlayınca kopunca dedi ki ben mecbur gelemiyorum. Biz dedik ki gelmiyor artık. E ondan sonra ne oldu? <laughs> Onu gitmiş bir sanayide bir yerde yaptırmış, tekrar yola çıkmış. Yani iki saat geç geldi ama yine geldi.
Benim öyle bir şeyim olsa var ya hiçbir şekilde hiçbir şey bir daha getiremez o geri dönüşten sonra.
Hayatta ya kimse getiremez. Aynen öyle işte o seviyor adam, anladın mı? Hem yardımcı olmak istiyor bir de seviyor.
Evet, bir de sevdiği şey abi ya.
O geceye kadar da durdu.
Bir de o şeyi de bence tahmin etti. La bunlar çok bilgili değil. Ben oraya gideyim en azından bir Bolu çünkü soğuk abi. O biz o odunları odunları şey yapmasak muhtemelen yani çok yardım etti Özgür abi abi.
Evet.
Ne oldu?
Yapıyorum işte.
Aha.
Hani söylenen kaynanalar olur ya, yani kaynanalardan linç yiyeceğim de.
Aç aç. Evet.
Hop. Heh. Bunlar şuralara oturuyor.
Sonra
Sonra bu. Başka yok galiba değil mi?
başka bir parçamız yok. Aa var orada bak.
Aşkım bu çantası. Heh.
Aşkım şurada var.
Tam bu şey onun üstüne konuluyor.
Tamam. Ay çıkart onu da işte. Onu çıkartacaksın, sonra bunu koyacağız üzerine. Tamam, mangal yapmıyorsunuz diyorsunuz ya. İşte bak. Size şimdi baba bir mangal yapacağım ben.
Yani komplike gibi duruyor ama komplike ürün değil ha. Rahat.
Bunu yaparsın değil mi?
Komplike karışık değil yani değil mi? Karışık değil.
Aynen.
Yaptım işte. Utandın mı?
Kolay yani. Tık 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 kurarsın. Ama bunun hadi böylesi güzel içine attım mı yaktım mı bunun temizliği memizliği ya.
Ama bunun olayı şey herhalde abi şeyden
İşte budur.
Evet. Ee, şu aşağıdakini kademelendiriyorsun herhalde.
dolayı alıyorlar. Yerler yanıyor diyorlardı ya videolarında.
Evet işte o yüzden
Nasıl kadar?
Yerler yanmasın diye herhalde.
dedi zaten. Daha önceden yaktığımız yerde yakıyoruz yine dedi ama hani temiz bir alansa bunu kullanırız şeklinde düşündüler.
Böyle mi oluyor?
Ha, o zaman bunu kademelendiriyorsun.
Tut şunu. Daha açılıyor mu ki?
Hayır hayır, aşağı al şimdi. Evet evet.
Şöyle yapıyorsun o zaman.
Ya küçücük bir alan yansın ne olacak ki ya?
Böyle. Ve böyle.
Evet evet öyle.
Ver bakayım şimdi şunu.
Şimdi ateşe daha yakın bir şey oldu ızgara.
Pislik bırakmadıktan sonra, üstünü kapattıktan
Oo.
Güzel değil mi?
sonra
on numara beş yıldız. Hem ateş çukuru kutusu, hem mangal
kaç paradır? Bu var ya en az yüz elli dolardır ha.
ve hem de şu şekilde kademe
Çok
Dikkat etmeyip orman
yapabiliyorsun.
şey bir de abi böyle katlanmalı falan ya.
yakıyorlar. Oğlum dikkat etmeyip orman yakıyorlar da Atik ailesi gibi insanlar yakmıyor işte yani. Hani. E senin orman yaktı dediğin adamlar zaten bunu almayacak. <laughs> Yine almayacak.
Şimdi ben bunları neler yaparım?
Soğan.
Ben yapacağım yemekleri.
Bu da böyle taşıma çantası.
Evet. Şu şekilde.
Logo da Hitborn'un logosu ha.
Şimdi öbür, bunu açtıktan sonra gösteririm dediğim şeye geçelim. Yine aynı markanın barbekü seti.
Kar tanesi gibi.
Maşası var, kürek var, kancası var, çantası var.
Harbi lo.
Çok benziyor.
Hayırlı olsun abim valla.
Oo.
Girdik bir işlere.
Senin ellerin yanmasın diye aldım bunu.
Alttan alttan girişimler devam ediyor.
Yesin.
Girdik bir işlere.
Aşkım.
Güzel ürün ya.
Ellerin yanmasın.
Ama yansın benim ellerim nasırlı.
Bugün bir bıçak baktım abi.
Ha.
on üç bin T L ama böyle bir bıçak yok.
on üç bin T L'ye bıçak mı alınır lan?
Gerçek mi C S mi?
Şöyle yapayım.
Ama hayır yani alan adamlar zaten hani böyle yaptık. Hobici hobici yani.
Bıçakçıdır onlar hani böyle koleksiyoner falan.
Evet evet bıçak hobisi yapıyor aynen.
Çekmek için herhalde.
Bu sırada C S'de yüz bin liralık bıçak kullanan.
Abi çok iyiymiş.
<laughs>
Oğlum onu ben almadım. Onu bana verdiler ama. <laughs> Allah Allah. Ben <laughs> Mert'in gülüşe bak ya, kafayı yiyeceğim.
Bu da
Köz küreği.
köz küreği.
Hı hı.
De. Mangal yapasım geldi ya.
Bir daha kampta yaparız. Son olarak bitti şimdi kargolar.
Vallahi bitti.
Şunu katlayıp çantasına koyalım. Onu da göstermiş oluruz. Bu şöyle şu şekilde kolaylıkla katlanıyor. Böyle, böyle de katlanıyor. Her yöne katlanıyor.
Ürünler bitti. Sonra ne oluyor?
Şurası alt.
Ha, çantaları.
Al.
Biraz büyük gibi geldi. Hale koyduk ki oturur çekeriz diye.
Oo.
Oo. Ama o kışlık bu.
Kışlık ama bir denemen gerekiyor.
Sarar vücudu.
Bir denesene. Biraz büyük gibi geldi gözüme.
Oo, çok bence de büyük.
Abi onu bana verebilirsin ya.
Falan büyük gibi. Güzel bir şeymiş de.
Tamam, kapat.
Bu arada büyük değil bence, bak cuk olacak.
Oldu. <laughs> Yapıştı değil mi üzerine?
Çok dar.
<laughs> O iş aa, çıkarttı hemen bak, omuzlarda böyle bir çıktı, göğüs de çıktı.
Abi iyi oldu ha.
Dar değil aşkım.
Dar be.
Bence çok güzel oldu.
Bence dar oldu. Bakayım.
Ama gerdiriyorsa sıkıntı.
Şöyle bir yürü bakayım.
Neyini yürüyeyim canım? O pantolon mu sanki? Cebi var.
Cebi var.
Şurada fermuar var.
Bu da reklam falan değil. Hatta markayı kapatalım.
Değil de bu. Kapattım.
Ulan bu sizin ayıbınız. Bu sizin ayıbınız. İnsanların psikolojisini bozdunuz.
Ne yapmışsınız? İnsanları ne hale getirmişsiniz lan?
Onu eleştir, bunu eleştir, ona laf söyle, buna laf söyle. İnsanlar delirmiş. Delirttik, delirttiniz lan bizi.
Bunu sen şey yapar.
Böyle bir şeyler.
Ayak cepleri de var.
Arkadaşlar bugün bir sponsorluğumuz var. Özür dilerim hepinizden.
<laughs> Arkadaşlar özür dilerim, para kazanacağım ama anama sövmeyin ne olur. <laughs>
<laughs> Ağlamaklı ses tonuyla bile.
İsterseniz girin. Hani zorla değil. Link bu. Sadece bir tane at. <laughs> Artık son beş ay sonra böyle olacak değil mi?
Göbeğini de içeri çekersen.
Ne, ne yapayım şimdi yani? Almışsın daracık şeyleri.
Aşkım bu senin bedenin.
Nasıl benim bedenim? Böyle mi benim bedenim?
Bunun bir beden büyüğünü alırsam kolların şişik olacak. <laughs>
Tamam iyi işte.
Ama garip abi, baksana kolları bol mesela.
Kalıbı bir garip duruyor.
Kalıbı bir garip harbiden.
Tam taktik ha. Buralara da bir şeyler koyabiliyorsun.
Ya da bunun için böyle belin acı, aşırı ince olması falan lazım.
O, evet.
Buraya da bir şey sıkıştırabiliyorsun.
Bu arada birçok şeyi fermuarı var, çok güzel harbiden.
O zaman ne diyoruz?
Burada var mı? Burada yok. Verin.
Böyle videoların devamı gelsin mi acaba? Bu ilk deneyimimizdi ama.
Gelsin mi? Böyle videoların devamı gelsin mi? Gelsin.
<laughs> Ekran başında cevap bekliyorum.
<laughs>
Evet abi.
Özgür abi arkadan bir de bu video beş bin like on bin like alırsa falan dersen bu iş tamamdır.
Gelsin mi? Böyle videoların devamı gelsin mi? Gelsin.
Orada aklına geldi bak, gülmek gerekiyordur dedi. <laughs> Sonra bir, hemen yüzüne bir tebessüm takındı.
Bir de abone olun desene.
Abone mi? Ee, şunun ismi neydi? Like mıydı şu?
Like.
Like atın. Atar mısınız daha doğrusu?
Hı hı.
Bir de şey, e, abone olur musunuz?
Canını yerim ya.
E, tabii size size kalmış.
Başka? Başka bir şey söyle.
Sizi seviyorum.
Beni seviyor musun?
Seni zaten seviyorum. Kızımı da çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. İnsan olan herkesi çok seviyorum.
Helal olsun be.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay. Bak şimdi şunu çıkar.
Ne?
Yapıştı, şunu çıkarsana. Çok terledim şu an. Anlatamam yani.
Çıkart.
Ya çıkmıyor işte. Çıkart diyorsun. Vallahi yırtılacak şimdi. Ya gülme, yapıştı lan.
Bunu Özgür abi bir daha giymez ha. <laughs>
Giymez giyer, belki de giyer ya.
Ya yırtılacak diyorum sana. İnanmıyorsun ya.
Dur dur.
Bu ne ya?
<laughs>
Çok sıcak.
Aşkım bugün çok nemli, o yüzden öyle oldu.
Gibi oldum.